İkrar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Ee, yeni bir sezon, yeni hedefler, ee, yeni bir takım neler söylemek istersin?
Vallahi abi güzel bir oluşum var. Ee, biz de bu oluşumun bir parçası olduk. Sevdiğimiz abilerimiz var, kardeşlerimiz var. Ee, bizden de rica ettiler. Biz de seve seve geldik. Ee, umuyoruz sonu şampiyonluk olur. Daha önceden süper amatör şampiyonluğum vardı. Birinci amatör vardı. Şimdi iki sırada ikinci amatör var. İnşallah ikinci amatörde de şampiyon olup o şeyi tamamlamak istiyoruz.
Evet, hazırlık süreci nasıl geçiyor?
Hazırlık süreci gayet iyi geliyor, geçiyor. Zaten e, yeni toplandık daha. E, yakın zaman oldu yani. E, zamanımız dar. Elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah en hazır şekilde çıkmaya çalışacağız ligli maçlarına.
Başarılar.
Sağ olun.
Emin, sen neler söylemek istersin? Yeni sezon, yeni hedefler. Ee,
Ömer abi güzel bir oluşum var. Güzel bir abi kardeş ortamı var. Böyle yönetim, teknik direktör, futbolcular hep birlikte kazasız belasız güzel bir sezon geçsin. Yolun sonunda şampiyonluk olsun inşallah. Beraber güzel bir sezon diliyorum hepimiz adına.